Mahkeme İsviçre'de hem CAS'ın hem FIFA'nın üzerinde bir mahkeme, yani yüksek mahkeme. Buraya gidip başvuru yapacağız. 27 sayfalık bir savunma hazırladık avukatlarımızla. Hem Türkiye'den Anıl avukat Londra'da yaşıyor, hem de İsviçre'deki avukatımız Antonio. Sonra da federal mahkeme, yüksek mahkeme, yani Yargıtay gibi düşünün, yürütmeyi durdurma kararı almasını istedik ve kazandık oradaki davayı. Ve FIFA'ya dedi ki yüksek mahkeme, burada biz Samsunspor'a bir yanlışlık yapıldığını görüyoruz. Bu oyuncuyla anlaşmış, parasını ödemiş, şey yapmış ama siz buna kalkıyorsunuz. Hala yapılmamış gibi muamele yapıp bir de üstüne 2 dönem ceza veriyorsunuz. Biz bunu yeniden gözden geçirmenizi istiyoruz. Bu kararınızda haklı olup olmadığınıza dair diye tarafların hepsine yürütmeyi durdurma kararı gönderdi. Yani biz yasağı kaldırmadık. Bakın insanlar yasak kalktı diyor. Yok, yasak kalkmadı. Sadece yasak bu kış dönemi transferiyle gelecek sene yaz dönemine uygulanacaktı. 2 dönem. Biz yürütmeyi durdurunca mahkeme dedi ki FIFA'ya TMS'den kaldır dedi yasağı. Çünkü ben yürütmeyi durdurdum. Şu an Samsunspor'a sen bu şeyi veremezsin. Ve FIFA'da kaldırdı o yasağı yürütmeyi durdurmadan dolayı. Çünkü daha o karar uygulanabilir değil diyor yasa. Ve TFF'ye bildirdi. Bizim de Cuma günü öğleden sonra bu karar geldi. Biz ama açıklamak istemedik. Çünkü önümüzde çok önemli bir Sivas maçı vardı. Yanlışlık olmasın, oyuncuların kafası karışmasın istemedik. Pazartesi günü de FIFA TFF'ye gönderince, sistemden düşünce oraları takip eden bazı medyalar, insanlar onu görünce hemen haber patladı. Biz de mecbur kaldık, açıklama yaptık. Biz yani açısında açıklama yapmak istemiyorduk. Niye? Çünkü gerçekten çok iyi giden bir takımım var. Şimdi orada oynayan oyuncuların kafası karışacak. Acaba şimdi tahta açıldı, ben gideceğim mi, kalacağım mı? Hoca beni istiyor mu, istemiyor mu? Bir sürü şeyler olacak. Şimdi diğer takımlar, herkes bizi arıyor. Hele de alt ligden bir sürü oyuncumuzu istiyorlar. Satın almak ya da kiralık ver diye. Şimdi oyunculara gidiyorlar. Oyuncuların menajeri bizi arıyor. Ya oyuncumuza talep var. İşte bizim oyuncu burada oynamıyor. Biz gitmek istiyoruz filan. Şu an bir kaos oluştu. Durup dururken bakın biraz önce dediniz ya siz hani yayının başında mutlu haber.
Evet.
Ben emin değilim o haber mutlu mu değil mi?